Bu dönemde bu yapıların hemen sağında solunda kenarında bulunan toplam 17 tane ama bir tanesi tüme yakın model evde yapmışlar. Mimarisini bütün detaylarıyla biliyoruz. Üzerindeki kerpiç bloklarının boyutlarına kadar bütün detaylarıyla biliyoruz. Değişkenlik olmakla beraber 38'e 55. Bununla beraber damının düz olduğunu biliyoruz. Elimizde çünkü düşmüş dam kalıntıları var. Damın kenarında çıkıntı ve oval çıkıntı olduğunu biliyoruz. Çünkü o oval çıkıntıları şey yapan, şöyle dönen 1-1,5 metre genişliğinde ayrıca kerpiç kalıntılar var. Peki bu kalıntılardan yola çıkarak mı bunları şey yaptık? Çayönü ahalisi bir de güzellik yapmış bize. Demiş ki belki siz anlamazsınız. Biz size yardımcı olalım. Bu dönemde bu yapıların hemen sağında solunda kenarında bulunan toplam 17 tane ama bir tanesi tüme yakın model evde yapmışlar. Şu anda Diyarbakır Müzesi'nde sergileniyor.